Uzun zaman sonra AK Parti'den HDP'ye ziyaret. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ başkanlığındaki AK Parti heyeti, anayasa teklifi gündemiyle HDP'yi ziyaret etti. Türkiye Adalet Bakanı Bozdağ, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz ve AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, bugün MHP'nin yanı sıra CHP, İYİ Parti ve HDP'ye başörtü konusunda hazırlanan anayasa değişikliği teklifiyle ilgili ziyaret gerçekleştirdi. Ziyarette HDP Sözcüsü Ebru Günay'la HDP Grup Başkan Vekilleri Meral Danış Beştaş ve Saruhan Oluç yer aldı. Görüşme sonrası açıklama yapan Beştaş, anayasa teklifine dair henüz yazılı bir metin olmadığını belirtirken şu ifadeleri kullandı. Anayasanın 24 ve 41. maddelerinde bir değişiklik olacağını ve kapsamını genel olarak paylaştılar. Biz de tutumumuzu eş genel başkanlarımız ve MYK'da yaptığımız görüşmeler sonucunda kamuoyuyla paylaşıyor olacağız. Sohbet ettik, kıyafet özgürlüğü, türban, kadın hakları konusunda tutumumuz çok net. Negatif tutumumuz olmadı ama böyle bir dönemde nasıl bir karar alacağımızla ilgili kurullarımızla karar vereceğiz ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.